Ben bir garip oğlanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, 3-5 tavuk bir de inek, her gün konar çel kafama, evsiz kalmış 3-5 sinek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Clash'ın 10. yılı diye bir etkinlik gelmiş. Ben de sizinle birlikte çok kolayca üçleyelim diyorum. Her güne bir tane görev veriyor. İşte şöyle arka arkaya 10 adet görev ver filan var. Bazıları 2 gün sonra filan, bazıları 3-4 gün 5 gün filan. Sonra yıldızları 33'e tamamladığımızda bize bir sürü çok güzel hediyeler veriyor. Arka plan veriyor, her şeyin kitabı. Bir de en önemlisi engel küre ile birlikte inşaatçı üssü iksir rünü veriyor arkadaşlar. İlkini şöyle birlikte üçleyelim. Hepiniz de kolayca üçleyin. Klan kalesi muhtemelen vardır. Klan kalesini şöyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Klan kalesini kenara çekelim. Eski savaşlar, vay be. Clash'a yeni başladığımızda şöyle şuraya çekelim mi bunu? Klan kalesini buraya çekelim. Şöyle, şöyle. Şöyle okçuları veriyorum klan kalesini almak için. Aha. Klan kalesini aldık. Bir duvar kırıcı patlatıyor muydu lan? İki duvar kırıcıya gerek yokmuş bu arada. Tamam, bir de şuraya attım. İki, bir şuradan, bir de şuradan. Şöyle arkasına okçuları veriyorum arkadaşlar. Çok kolayca üçleyin. Şöyle geriye kalanı verdim. Şuraya, şuraya, şuraya. Aa, çok attım oraya. Şuraya, şuraya. Nereye denk gelirse arkadaşlar şeyleri atıyoruz. Şu sinsirellaları. Heh. Böyle kendi kendine üçler bu burayı ya. Zaten ne savunma var ki arkadaş. Düşük köylerden de anlamam da yani mantık olarak böyle saldırmak avantajlı geldi. Kenarda da gizli Tesla çıktı anasını sattığımını. Okçular belediyeye alır. Devler sol taraftan içeriye girer. Heh. Devler duvarları çabuk kırın yeğenim. Barbarlar da yardıma geldi. Üçledik üçledik. Kolay ya. Şu belediyeyi alsak çok iyi olacak. Şu barbarların devlere yardım etmesi lazım. Heh, aldı. Aslanım benim be, maden dağı dumandır. Deleloy deleloy kibar yarim. Ama okçu kulesinde alırsak hiçbir şey kalmıyor ülkede. Vallahi aldı lan. Alamadı. Aldık. Son anda aldık arkadaşlar. Siz sinsileri biraz daha tutarlı kullanın, daha iyi olur. Arkadaşlar buranın bir taktiği daha var. Onu da göstereyim. Şöyle ya, var dediğime bakmayın. 7 tane devimiz var ya. Birini şuradaki gizli Tesla'ya yem edelim. İlk kez gördüğümüz için. 1, 2, 3 tane buradan.
Şimdi dev top burada şey. Havan burada. Havanlar bizim canımızı çok sıkacak. Madem şöyle 3 tane şuraya atalım. Bir adet de duvar kırıcı atıp şurayı patlatalım. Tamam. Sonra şuralara, şuraya bir goblin. Şuraya bir duvar kırıcı atalım. 3 tane de buradan. Bakın. Rahat rahat alacağım şimdi. Geri kalan hepsini spamlıyorum. Şöyle sağdan soldan, üstten arkadan spam. Yaklaştıkça arkadaşlar şu goblinleri atıyorum. Nereden geçemez bunlar? Nereden geçemez diye düşünüyorsak duvar kırıcı atalım. En gereksiz yerde duvar kırıcıyı da çalıştırdık. Ulan şurada da zıplatıcı çıktı. Nereye denk geldiği yere sinsileri atıyorum arkadaşlar. Biz eninde sonunda alacağızdır ya. Bomba patladı. Şu okçular da şu topu alıyor bakın. Ben attıkça, spamladıkça, topladıkça alıyoruz. Bunda daha hızlı üçlendi ha. Çok hızlı üçlendi. Bu taktik daha güzelmiş. Havanlara gönderiyoruz devleri. O şekilde çok güzelce üçleniyor. Buna da bir türkü yapalım. Ben bir garipken oğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, 3-5 tavuk bir de inek, her gün konar kel kafama, evsiz kalmış 3-5 sinek. 3 dedik arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.